Merhaba arkadaşlar, yani yeni çekiliş videomuzla karşınızdayız. Bugün sizlerle yine Metin T C'de on M çekiliş yapacağım. Yine şartları söyleyelim. Kanala, kanala abone olmak şart. Yoruma katılıyorum ve oyundaki ismini yazman şart. Ee, like ve like atmak zorunlu değil. İsteyen atsın, istemeyen atmasın. Atanlardan teşekkür ederim. Artı iki yüz tane çiçek demeti vereceğim on M'nin yanında. Bu altı M yedi M diyor. on altı M on yedi M yani çekilişi veriyoruz. Ee, hak edene çıksın beyler. Şansınız bol olsun. Ee, inşallah size çıkar. Kim daha çok istiyorsa, kime daha çok lazımsa ona çıksın. Bu kadar beyler. Ee, sonuç videosu ne zaman atarım? Ee, bugün atsam diyelim videoyu. Salı ya da çarşamba günü çekiliş sonucu videosunu atarım. Arkadaşlar abone olmayanı ile yoruma katılıyorum ve oyundaki ismini yazmayana çekilişte ismi geçmiyor. Haberiniz olsun. Bu kadar beyler. Ee, herkese bol şans dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi kapatıyorum. Hoşça kalın.